Bir zamanlar şehirdeki neşeli bir okulun kalabalık resim atölyesinde Kaan adında enerjik bir çocuk vardı. Yan sırasında ise hayallerindeki renkleri tuvaline döken güler yüzlü Asel oturuyordu. Bir gün en güzel manzara resmini çizme yarışması vardı. Kaan heyecanla fırçasını sallarken yanlışlıkla elini Asel'in masasına çarptı ve Asel'in bitmek üzere olan masmavi gökyüzüne simsiyah bir boya sıçradı. Asel'in gözleri doldu. Kaan ise bir anlık korkuyla suçu kendinden uzaklaştırmaya çalıştı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Fakat Kaan'ın içi rahat değildi. Kendi resminin birinciliği bile onu mutlu etmiyordu. Annesinin "Doğruluk en güzel süstür" sözleri kulağında yankılanıyor, kalbi her geçen dakika daha da sıkışıyordu. Nihalet vicdanının sesine dayanamadı. Derin bir nefes alıp Asel'in yanına gitti. "Asel," dedi mahcup bir sesle, "gökyüzünü ben kirlettim. Çok özür dilerim. İstersen sana yeni bir boya seti alabilirim ya da birlikte yeniden çizebiliriz." Asel önce şaşırdı, sonra Kaan'ın dürüstlüğüne hayran kaldı. Gülümseyerek, "Önemli değil Kaan, olur böyle şeyler," dedi. İkisi birlikte Asel'in resmini yeniden boyamaya başladılar. O gün Kaan, dürüstlüğün insana verdiği iç huzurun en güzel renklerden bile daha değerli olduğunu anladı ve gönlü ferahlık doldu.